Hepinize selamlar dostlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Aktan Öztürk. Bugün size e, Instagram takipçi kasmayı göstereceğim, takipçi hilesini. E, ilk önce hızlıca yapalım. Google'a giriyoruz. Google'dan buraya e, Top Follow A P K yazıyorsunuz. Top Follow, followers değil, yanlış yazdık. Evet. Top Follow A P K en başta çıkan linke tıklayıp download yapıyorsunuz ve direkt indiriliyor dosya. E, ben de yüklü olduğu için hiç sormadı, direkt tekrar indirdi. Siz de büyük ihtimalle sonra siz de izin verin. E, yüklüyoruz ve dosyalardan gelip kuruyoruz. Kurduğumuzdan ekrana gelecek. E, bunu daha hızlı bir şekilde yapmayı göstereceğim size. Sonra Instagram'a giriyoruz. E, Instagram'da iki tane fake hesap açacaksınız. İki tane fake hesap ben açtım. Birisi P U B G vuruşlar, birisi Fanize diye hesap açtım. Bu hesaplarınızda işte bir e, bu hesap banlanmış, bir dakika. E, şuna girelim. Bazen bu e, banlanabiliyor, onun için ben diyorum e, fan hesap kurun. Ve evet, e, açıklama hikayenize yazın, e, biyografinize yazın, isminizi yazın ve üç, e, iki tane resim paylaşın. İki tane resim paylaşın. İki tane hesap kurun ve e, çıkın. Şey yükleyin. Parallel Space uygulamasını yükleyin. E, bazılarınızda Parallel Space tam açılmayabilir. Parallel Space sekiz biti de yükletebilir. E, altmış dört biti de yükletebilir. Onu da yükleyin siz. E, sonra açılıyor. Sonra Top Follow'a gelip giriyorsunuz Top Follow'a. E, buradan gelip hesap. Evet, şifreyi yazdım ben. Direkt giriş yapıyorum. Bekleyin bir dakika. Evet, giriş yapıyor şu anda. Ben daha önce giriş yaptığım için direkt altmış bir T L para verdi. Çünkü ben daha önce yapmıştım. Siz girdiğinizde para vermeyecek. Ee, ilk önce buradan giriş yapıyorsunuz. Çıkıyorsunuz, burayı temizledim. Parallel Space açıyorsunuz. Uygulama yüklendi. Şimdi yüklendi. Parallel Space'te e, uygulama ekleye basıp buradan Top Follow'u bulup Top Follow'u ekliyorsunuz. Ben de ekli olduğu için, ekli olduğu için tekrar yapmayacağım. Top Follow ekle, e, ekledikten sonra Top Follow'a buradan tekrar giriyorsunuz. Arada sırada şöyle reklamları verebiliyor. Buradan ee, reklamı geçiyorsunuz. Uygulama giriyoruz. Reklam. Evet. Şimdi e, uygulamaya girecek. Bekleyelim birazcık. Direkt burada, yani burada da diğer girdiğiniz hesap gireceksiniz. Ben de girdiğim için direkt girdi. Diğer hesap girdi. Burada altmış iki T L para var. E, bazı telefonlarda var mı bilmiyorum ama e, bazı telefonlarda şöyle e, bu e, alt sekme tuşuna basılı tutuyorsunuz. Bazı telefonlarda da e, şöyle oluyor. Alt sekme tuşuna bastıktan sonra bunu çekip yukarıya getiriyorsunuz. Bende iki özelliği de var. Yukarıya getiriyorsunuz. E, bu e, Parallel Space'teki e, şeye giriyorsunuz. E, giriyorsunuz ilk önce. E, Top Follow'a. Ondan sonra gerçek Top Follow'a, telefonunuzu yüklü olan Top Follow'a giriyorsunuz.
İkisine de top follow'a girdim. Bakın ikisinde de e, test kısmına bastım. Ve şu anda start'a basınca ikisi de aynı anda gidecek ve daha fazla para kazanacağım. Ben o şekilde yapıyorum. E, ve burada bir ayrıcalık daha var. Free Coins'e basıyorsunuz. E, Invite Friends yerinden şu yirmi dört D bir on altı B F E, burada tam gözükmüyor yarım ekran yaptığım için, bir dakika çekeyim. Evet, şu kodu yazınca yüz, e, yüz coins verecek ve e, buradaki şu E E yirmi beş doksan B E kodunu yazınca da size yüz T L para verecek. Bunları yazın, yüz T L paranızı alın. Ayrıcalıkla bir çekiliş yapacağım. Instagram takipçi çekilişi. Çekilişe katılmanız için gerekenler Instagram takipçi ismini yazacaksınız. Ee, Instagram konuşamadım. Kullanıcı adınızı yazacaksınız alt tarafa, e, yorumlara. Kullanıcı adınızı yazacaksınız ve kanala abone olup videoyu beğeneceksiniz. Evet, çekiliş yapacağım. Çekiliş de bundan sonraki videoda olacak. Yani bundan sonraki videoyu muhtemelen bir iki gün sonra atarım. Çekiliş yapacağım ve çekiliş kazanana tam bin takipçi göndereceğim. Gerçek bin takipçi. Kazanmak için çekilişi, e, kanala abone olacaksınız. Videoyu beğeneceksiniz. Ve e, alt tarafa e, katılıyorum yazıp yanına da Instagram kullanıcı adını yazacaksınız. Hangi, hangi e, hesaba göndermek istiyorsanız. Hepinize teşekkür ediyorum videonuz, videomuzu izlediğiniz için. Şimdilik bu kadar video.